Biliyor musun abi? O görüntüyü o zannedecek şimdi ya.
Artık yapacak bir şey yok. Bu manada berbat bir stat.
Bunlar bu tarafta mı oynuyor? Ha, buraya bak. Hayır mı? Evet, yaptı. İçinde esiyor ya Mehmet abi.
Terledim bir de şimdi. Gittim geldim, orası sıcaktı.
Maçtan mı öyle oldu? Nereden öyle?
Ne bileyim ben.
Oğlum be. Kim attı? Meri.
Kim attı görmedim ki vallahi.
Meri attı.
Meri mi atmış?
Bravo. Dakika bir ya.
İnan bana görmedim, çekemedim de belki de.
Meri attı Meri. Bravo Meri.
Lan nasıl gol oldu be? Ben daha ekranı ayarlarken gol oldu.
Gelişini aldı. Gelişini aldı. En hızlı gol herhalde şimdiye kadar izlediğimiz. on saniyede falan.
Ne güzel çekecektim içeride ben. Malum olmuş bana da.
İyi oldu, moral motivasyon oldu.
Güzel bir top sesi geldi böyle. Tak diye bir ses geldi.
Gelişine böyle vuracak abi işte.
Nasıl vurdur görmedim ki, ses geldi sadece.
Bastı şey ağlara.
Sen gördün mü?
Şu tam direğe demirin şeyine geldi. Dakika bir sıfır.
Ya kimse alternatifsiz değil. Ben sana söyleyeyim.
Oo, tehlikeli ha. Gol mü?
Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı?
Değil mi? Şimdi arkadan bir tane daha at, atsa moral motivasyon olarak. Oy. Bak bu kadar zaman o gol fırsatını vermez sana ha şimdi, tamam mı?
Ya bu golleri hep yiyoruz biz. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Ya çocuklar bir moralle başlıyor. Ha?
Evet artık geldi.
Bravo beyler!
Sağ.
Saha küçük mü ya biraz?
Bu sahaya geldik daha önce biz, biliyorsun.
Sanki biraz ufak ya.
Oha. Bu nasıl ayak çıkartmak ya?
Top iki uçta burada. Çok küçük mü bura biraz daha? Ya bir aşağıdan izliyoruz diye mi öyle geliyor?
Nasıl?
İki top da buradalar, iki top da oradalar hemen. Sanki ufak gibi buraya.
Evet.
Hadi be.
Faul yapıyor ya. Görmüyor mu hakem ya?
Korner.
Vur oğlum.
Gol be. Aa.
Hadi be. Aferin.
Hadi oğlum.
Bırakma.
Aferin. Gol yok topa ya. Ya yürü git ya. Topa direkt topu tut ya.
Ya oynatmıyor. Bırak oynat, orada düşme yok, bir şey yok. Ne oynatmıyorsun anlamadım ki ya.
Yani artık golün de pena... Ne o devamı ya? Neresiyle maç yönetiyor bu manyak herif ya? Tövbe tövbe. Aferin oğlum.
Herif mi yerdeki ya?
Oha. Yani. Ya hoca sertliğe de bir yere kadar ha. Abartma ya.
Nereye hala yatıyor?
Ya herif mi yerdeki?
Evet.
Niye şey yapıyor hala?
Vur, vurdu suratına vurdu.
Allah Allah.
Bak orada Yunus'u, orada şeyi.
Tövbe estağfurullah ya.
Ha, bak gidiyor özür diliyor oradakiler. Ya hakem görmüyor bunlar arkadaş yani. Tövbe yarabbi ya. Sakatlayacak mısın çocukları ya? Allah Allah. Ya hakem.
Orada vermeyince ha, bak bu böyledir abi. Bir, bir şeye gözü yumdu mu arkasından herkes başlıyor.
Bütün maç boyunca böyle devam etsin ama madem öyle.
Yani. Pis herifler ya. Ya bu ülke hakemlik var ya, bir Süper Lig'den başlamış. Buralara daha neler dönüyor.
Yere mi kanıyor herif?
Çarpıştı herhalde.
Ya her türlü faul var ya. İtme, kalkma her türlü var ya. Bak faul verdi.
Ha böyle veriyorsun.
Ya şimdi var ya, şimdi konuşacağım ya. Konuşacağım şimdi ya.
Abi harbiden ben bazen var ya satılmış mı anlamıyorum. Bir şey oluyor biliyor musun ya? Bu kadar göz göre göre bariz olmaz ya.
Allah Allah ya.
Kayıtta mı?